Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimde size cima dikişi nasıl yapılır bunu anlatmıştım. Şimdi arkadaşlar gaze dikişimiz nasıl yapılır bunu uygulayacağız. Ee, öncelikle bir gaze dikişi hakkında size bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar yine gaze dikişimiz çok farklı yerlerde, kıyafetlerin çok alanlarında süsleme dikişi olarak patlı e, bluzlerde, patlı gömleklerde, e, kot pantolonlarda, pantolonların ağızlarında, yanlarında, eteklerin altlarında, penyelerin altında kullanılacak çok farklı bir gaze dikişimizdir. Bu gaze dikişini arkadaşlar biz normal burada bir milimden sonra e, <clears throat> makine ayağımızı yana koyarak dört milimden e, dikerek yaptığımız bir dikiş e, ürünüdür. Bu dikişimiz arkadaşlar e, normal bir seferde çift iğne ile de bizim bir çift iğnemiz var arkadaşlar. Bu çift iğnemiz bizim normalde üst tarafa iki tane ip takılarak bir seferde bu cima dikişiyle gaze dikişini bir anda yaparak uygulanan bir e, aparatımızdır, e, iğnemizdir. Şimdi biz bunu daha sonraki derste ben anlatacağım, uygulayacağım arkadaşlar. Öncelikle size bu e, makinamızda cima dikişi nasıl yapılır bunu uyguluyorum. Şimdi biz makinamızın bir milimden diktiğimiz dikişin kenarına ayağımızı koyarak arkadaşlar normal spor dikişi ayarında dikmeye başlıyoruz bakın. Evet arkadaşlar, çok şık, çok gösterişli, çok kullanışlı bir dikişimizdir arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç milim aralıkla diktiğimiz cima, e, gaze dikişimiz de bu şekilde süsleme olarak kullanılmış oldu. Bir dahaki dersimde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum.